Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben geldim. Bugünkü videomuzda müzik olmayacak. Ne yazık ki. Müzik koyamadık. Yani şöyle diyelim, araç gelişlerim yanımda değil. Başka bir yerdeyim. Ondan dolayı size ancak böyle diyebildim. Şimdi arkadaşlar, ben bugün yeni bir karar aldım. Sabredeceğim. Her şeye bak. Her şeye sabredeceğim. Bak yani sabretmek büyük bir karar gibi gözükmezse de benim için çok büyük bir karar. Bakın arkadaşlar ne oldu? Ne oldu? Bak neler oldu neler. Neler oldu neler. Çok videoyu uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar bakın. Sabretmek. Allah beni bir imtihana tabi tuttu. Hele nasıl bir imtihan? Bak bir insan dayanamaz. Bir insan dayanamaz. Anladınız mı arkadaşlar? Bir insan dayanamaz buna. Dayanmak için bak, dayanmak için müthiş bir güce sahip olmanız lazım. Böyle kendinizi zorlamanız gerekiyor. Bak, kendinizi zorlamanız gerekiyor. Bundan dolayı da ben sabretmeye karar verdim. Bakın arkadaşlar, size önceki videolarımda da bahsettim. Şimdi yani konuşmak istemiyorum bu konuyu. Ve biliyorsunuz yani artık işim bir haftalığına, yani Perşembe günden itibaren, geçen Perşembeden itibaren bir imtihana düştü. Yani işimiz bir imtihan oldu. Yani insan ilk başta böyle üzülse de ama sonradan mecburen katlanacak ve sabretmek zorunda kalacak. Her türlü sabretmek zorunda kalacak. Her türlü bakın. Her türlü sabretmek zorunda kalacak. Ondan dolayı ben böyle bir şey dedim. Yani sabredeceğim. Her şeye ama her şeye sabredeceğim. İnşallah bu sözü tutabilirim. İnşallah bu sözü tutabilirim. İnşallah. Şimdi Ankara'ya git. Bak. Bak. Şimdi ne olacak biliyor musun? Bak. Şimdi ben konuşmak istemiyorum bu konu. Şimdi izliyordur filan. Konuşmak istemiyorum. Yani nasıl diyelim? Yani Ankara'ya gitti. Çok konuşmayacağım. Ondan dolayı sabredeceğiz yani. Her türlü, her türlü sabredeceğim ya ben. Ya ben kendime öyle bir şey demiyorum. Demiyorum yani sabretmeyeceğim. Sabredeceğim tabii ki de. Her şeyi teker teker sabredeceğim abi. Yapacak bir şey yok. Yani benim normalde videom bu kadar. Ama ben size sabretmeyi öğretmek istiyorum. Ben size sabretmenin nasıl bir şey olduğunu söylemek istiyorum. Sabretmek ne demektir? Sabretmek bir şeye dayanmaktır. Ne olmuş lan buna? Bir dakika.
Sabretmek ne demektir biliyor musunuz? Sabretmek bir insanın bir şeye dayanması, bir şeye direnmesi. Direnmesi lazım bir insanın bir şeye. Yani direnmesi lazım. Bir insan bir şeye direnmesi gerekiyor. Buna sabretmek denir. Ama feci bir şekilde dayanamayacak şey bir şekilde direnmesidir sabretmek. Anladınız mı? Yani ne olabilir abi? Ne olabilir ya? Başka sabretmenin manası nedir? Bana söyleyin abi. Nedir yani? Başka neye sabredebilirsin ki? En kötü şey de uzak aşktır. Uzak aşk. Yeni film çekeceğim. Adı Uzak Aşk. Uzak Aşk olsun. Uzak Aşk olsun. Yani böyle uzaktan bir aşk. Aa bak. Nasıl olur biliyor musun? Nasıl olur? Bir sevdiğin başka bir şehirdedir. Sen başka bir şehirdesindir. O zaman insan uzak aşk yaşar. Bak. <clears throat> Ben o kadar aşkı seven bir şey değilim. Bir insan değilim. Ve aşkta da mesafemi korurum. Korurum mesafemi. Bak millet ne yapıyor biliyor musun? En beter şey ne biliyor musun? Bak burada İslam'a inanmadıklarının bir kanıtı var bak. Sevgili oluyorlar. Tamam mı? Bak öyle bir abartıyorlar ki bu işi. Öyle dayanıksızlar ki. Bir tane okulda diyelim sevgili oldular. Bir tane teneffüste sevgili oldular. Tamam mı? Öbür teneffüste el ele tutuşuyorlar. Gördün mü? Bak bu abartma değil midir? Bu abartma değil midir? Bu acemilik değil midir? Hı? Bir insan utanır be. Utanır be, utanır, utanır. Ben şu anda sevgilimle bir kere olsun el ele tutuşmadım. Biliyor musun? Biliyor musun? Bir kere olsun el ele tutuşmadım. Şu anda bana bak. Şu kolumdaki yeşil bilekliği görüyor musun? Bak. Burada her şeyimi anlatmak istiyorum insanlara da. Onu bana vereli tam 2 ay 1 gün oldu. 2 ay 1 gün. Tahmini ama hangi gün verdiğini hatırlamıyorum. Büyük ihtimal pazartesi ya da çarşamba. <sighs> Pazartesiydi evet. Ondan sonra ben de ne yaptım biliyor musunuz?
Ondan bir hafta sonra pazartesi günü ben de ona bir bilezik verdim. Üzerinde böyle şey olur ya, isim yazdırma yeri gibi bir şey olur ya, böyle dikdörtgen bir şekilde. Onun üzerinde papatyalar var. Pardon. Haberden geldi. Şimdi yani ne diyebilirim ki? Bak, bende de bir aşk olma vardır. Bende öyle güçlü bir sevgi var. Ben size önceki videolarımda anlattım. Her sene anlattım. Öyle güçlü bir sevgi var ki. Bazılarının sevdası, bazılarının sevgisi buna dayanmaz. Buna dayanmaz. Önümdeki 5 kişi gördü. Önümdeki 5 kişi gördü bunu. Biliyor musunuz? Yani. 5 kişi önümde. Önümdeki 5 kişi gördü. Bunu biliyorlar. Bunu biliyorlar. Bunu biliyorlar. Keşke video kısa sürseydi ama yapacak bir şey yok. Ben size var ya, ben size tüm sevdiğim insanlarla yaşadıklarımı anlatsam bir gününüzü alır, biliyor musun? Bir gününüzü. Kısa bile anlatsam bir gününüzü alır. Yani o kadar çok hüzünlüyüm ki, o kadar çok içimde bir ağlama hissi var ki ama yapamıyorum bunu. Ne yazık ki yapamıyorum. Yapamıyorum. Yapamıyorum ben bunu. 7:54 saniye, 7 dakika 54 saniye, 7:55. Yani böyle 7 8 dakika oldu bile yani. Bakın yani ne diyebilirim? Şimdi biri benim aşkımla oynasa, biri benim sevdamla oynasa, biri benim sevgimle oynasa ben var ya kendimi tutamam. Feci bir şekilde ağlarım. Yani bakın, bir insanın hisleriyle oynamayın. Bir insanın hisleriyle oynamayın. Anladınız mı? Bir insanın hisleriyle oynamayın. Lütfen.